Oha abi.
Attığınız donetler bu tişörtlere gidiyor.
Oha.
Atmadan önce bir daha düşünün. Şimdi ne desen çocuğa ne diyeceksin ki buraya?
Aynen öyle.
Ne, ne gibi bir yorum ya- yazacaksın yani?
Haklı.
Yuh be.
Haklı.
Ya bu çocuk üşüsün mü?
Oğlum.
Üşüsün. Yok bu üşümesin abi. Bu normal ya. Buna yapacak bir şey yok.
Ne ne yapsın bu adam?
Ya bu adam ya olmuyor, anladın mı? Olmuyor. Çok denedi. Çok denedi. Gerçekten çok denedi. Orospu çocuğu sen de üşü amına koyayım.
Yo ben
Bu ne ya? <laughs> Anasını sikerim ya.
salak.
Bu ne amına koyayım?
Ne yapayım ben bu Ali Biçim Mesut Can Tomay getirdiği şey, hediyeleri de mi ben giymeyeyim?
Hediyeleri giy ama. Hediye oğlum. Ne yapsın? Bu çocuk hediyeyi çöpe mi atsın? Yaksın mı bu çocuk çöpe mi atsın?
Bak. Arkadaşlar ailemiz için böyle giyiniyor Kemal abi. Ramazan anlamazlar ki ne adam her şey yakışıyor.
Anlamazlar.
Erdem ne yapacaksın ya? Kemal bu Versace.
Bebeğim bu dalgaların üzerinde.
Versace en sevdiğim marka, işe bak sponsor. <laughs> Erdem olayları çözüyor. Yuu. Yuu. Sana yirmi T L'ye otuz T L'ye gördüğüm bir tişört kendisi vardı.
Baba bu nedir ya?
Ben
Yuh be kuzu giy- giymiş niye kuzu dedi otuz liraya alıyorum.
aynen kuzini, Kuzi'den özenmiş bir daha piç bak. Kuzi'de izlenmeye başladı ya. Hemen oraya da özenmiş üç çizgi.
Hayır bir de gidip orijinalini almış ha. Orijinalini almış bir de.
Orijinal. Baba Adidas giyiyorsan bilmiyorum yani ne kadar orijinalini alırsın. Buraya.
Yo artık yani artık yani gelip de bana böyle fakir edebiyatı yapmasın.
Ali X Mert Kombin iki bin üç yüz on altı T L mi?
On. Bir dakika, ne yapsın
Nasıl ya?
Bir şey diyeceğim.
adam? Ne yapsın
Bir dakika.
Bir şey diyeceğim.
adam?
Yani bu çocuk yoga yaparken üşüsün mü? Rahat etmesin mi?
Ali bir <laughs> Ali şu abi de duruşa bak.
Ya bu çocuğun Ali'nin hastalığı var.
<laughs>
<laughs>
Ali şu abideki duruşa bak. <laughs>
Bir şey diyeceğim ama. Bir şey diyebilir miyim? O fotoğraf boydan o fotoğraf boydan fotoğraf yarım çekilmiş zaten yarım.
Diye tabii ki dedi. Doğru diyor. Doğru diyor. Yiyorsa o adam da boydan çekilsin. Doğru mu?
Ha.
Ha yiyorsa çekilsin amına koyayım.
Heh, aynen öyle. Baba reklama ayrı. Tamam mı? Reklama ayrı.
Ya bir tane, bir dakika abi, ben konuşmak istiyorum. Ben konuşmak istiyorum. Ya bir mavi yazıyor diye yüz elli lira verilir mi ya?
Oğlum bu kadar marka şeyi olmayın lan.
Takıntınız yani bu ne bu abi? Bu takıntı nereden geliyor ya?
Düz sen al istersen bu ka- e, eşofmantı şeyi kapşonluyu. Al ben buraya yazayım, mavi buraya yazayım.
Lan Cafer'le Cafer'le paçalı don giyerdin. R P'de paçalı don.
Sen Cafer'den geldin ya. Sen
Cafer'le paçalı don giyerdin ya.
Oğlum bak ben size hep bu örneği veriyorum. Ortamın değişebilir, kazandığın para değişebilir, üstün başın değişebilir. Ama için değişmez. Karakterin değişmez. Ben bugün konuştuğumda yine o köylü, yine o, yine o helal olsun bu adamın, işte bak her şey değişse de, her şey değişse de bu adamın karakteri ve bu adamın karakteri yok.
Hayır. Kanka hoş geldin. Kanka hoş geldin. Önce senden konuşuyoruz. Helal olsun. Ya ben sana yemin ediyorum. Bu adam karakteri hak ediyor amına koyayım. O yüz kırk
Twitch'te yok.
Selamun aleyküm.
dokuz değil.
Twitch'te yok.
O yüz kırk dokuz değil. bin beş yüz olsa yine hak ediyor.
Helal olsun.
Amına koyayım, helal olsun ya.
Şimdi kardeşim ben
Helal olsun.
Helal olsun amına koyayım.
ben de e, televizyonu izliyordum, yayına denk geldim. E, bu arada Çay T V'de de eş zamanlı yayındasın Kemal, bilgin olsun.
Kaç T L'ye aldın televizyonu? <laughs>
Orada da büyük bir kitlem var. Seni seven çok güzel insanlar var.
Eyvallah, sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Herkesin de selamları var. E, ben şunu söylemek istiyorum.
Çay T V'den mi geliyorsun sen? Çay.
<laughs> Orayı zaplıyordum da. E, <laughs> yayına gireyim dedim. Ee, şunu söyleyeyim. O üzerindeki ne kadarmış fiyatı, ne yazıyor? yüz kırk dokuz T L yazıyor değil mi?
yüz kırk dokuz helal olsun.
Helal olsun. Helal.
Ben ona kaça aldım biliyor musun?
Kaça aldın?
İki, iki tanesini iki yüz T L'ye aldım işte.
Helal olsun.
Helal oğlum, sen buna iki tanesini üç yüz almış ol, yine biz bir şey demezdik bu arada.
Bak. Hem hayır ama bir şey diyeceğim bak.
Oğlum ki, zaten kim ne diyebilir?
Çarçur etmiyor oğlum.
Orası apayrı konu da.
İzleyicisinin, izleyicisinin parasını çarçur etmiyor bu adam.
Yani şimdi ben illa burada aldı, bazı arkadaşlarda montlar var. Jordan montlar var iki bin beş yüz T L'ye.
Aynen öyle.
Evet
Aynen öyle.
Aynen öyle.
yani de- giyiyorlar
Aynen öyle.
Aynen öyle.
deri meri D N A montlar.
Ha.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Doğru söylüyor. Adam doğru söylüyor.
Aynen öyle.
Gereksiz abi. Gereksiz
Abi
Baba bir de
abi.
yani
bir de daha sen daha yayına girmedin Çağrı, bahsediyordum. Ben daha Twitch'te dostluk, arkadaşlık ve karakteristik olarak yani bu kadar hızlı ivmeyle yükselen ve karakterinden hiç ödün vermemiş daha böyle senin gibi bir adam görmedim yani.
Ondan.
Tam bunlardan bahsediyorduk.
Bak asansör bile değişmemiş bu arada, asansör.
Asansörü değişmedi lan adamın.
Kanka şimdi troll yapıyorsun, troll yapıyorsun eyvallah yani yapabilirsin ama biz şöyle söyleyelim. Adam satma özelliği yok bende, anlatabiliyor muyum?
Baba biz troll murol bir şey yapmadık ki.
Helal olsun.
Yani yirmi binde izlensek, hani bir sene müsaade verirlerse tabii ki.
Vallahi doğru.
yirmi de izlensek.
<laughs>
<laughs> otuz binde izlensek bizi kimse yarı yolda bırakmadık. Ya ben bu işi severek yapıyorum kanka. Sen de severek yapıyorsun.
Oo, demek ki bırakanlar var. Woo!
Helal olsun. Helal olsun.
Hayır hayır, şunu demek istiyorum.
Düşünmek lazım kim?
Sen de severek yapıyorsun. Ben de severek yapanlardan biriyim yani, anlatabiliyor muyum?
Biliyorum canım, biliyorum.
Onu söyleyeyim.
Gel oğlum, ben gerçek trollemiyordum lan. Vallahi doğruyu söylüyorum yani.
Harbi mi? O
Ellerana
Harbiden doğruyu söylüyordum
zaman
attın değil mi?
yani.
Ellerana attın bu.
<laughs> Ya yapmayın oğlum, yapmayın millete. Bak ya na yalın ayak mı yürünsün?
oğlum millete gerçekten var ya.
<laughs>
Ya parmak parmak arası terlikle şıp şıp mı çıksın yani?
Yalın ayak mı yürünsün?
Nedir yani?
Ben onu anlamadım. Ya da Klay Thompson ne yapacak? Şu ayakkabıyı almadın. Bu adam nasıl basket oynayacak? Ne yapacak bu adam? Bu adam şu ayakkabıyı almazsan Klay Thompson Anta.
Ya bu adam bir şey diyeceğim. Bu ad, ben sana neden aldığını söyleyeyim bu Kemal'in neden aldığını.
Bak. Bak.
Bu adam bu ayakkabıyı almasa bu adamın banka hesabına bu para girmeyecek Klay Thompson'ın.
Golden State nasıl şampiyon olsun?
Belki de bir Golden belki de bir Golden maçında bunun moral bozukluğuyla bir üçlük kaçıracak.
Ya bu ayakkabıyı aldım, bu adam böyle gülümsedi ya. Böyle foto attı ya bize bu adam.
Eyvallah Kemal'cim yazdı sonunda hatta yani.
<clears throat> Ben buna para da vermedim değil mi lan? Doğru, bu sponsorlu geldi.
Lakers'a mı geldi Klay Thompson?
Lakers'a mı geldi?
Çekiliş.
Lakers ne yapıyor? All time'ı mı topluyor iki bin yirminin? Anlamadım ki ben. Jrokez ve kombin ve fiyatı. Bakalım arkadaşlar. <laughs> Sen niye fok balığı gibisin?
Kanka, kanka bu habersiz çekim.
<laughs> Orası bu kendini çekmişsin.
Habersiz mi çekim?
Niye habersiz çektin kendini? <laughs>
Habersiz haber, haberim yoktu oğlum, haberim yoktu çekerken.
Bari poz vereydin amına koyayım. yüz yirmi dokuz
Haberim yoktu
Toplam
T L.
çekerken.
bir şey söyleyeceğim. Toplam fiyat da Jirox'a dahil mi yani iki bin üç yüz lira?
<laughs>
Kanka K D V dahil değil.
<laughs> Çünkü dahilse fiyat uygun geldi, anladın mı?
K D V dahil değil.
Brooklyn, Brooklyn Kyrie Irving e, tişörtü üç yüz elli lira. beş yüz liraya bir tane mont. Mont. Deri değil ama gerçek deri değil.
Oha lan.
üç yüz on beş T L eşofman altı.
Yok.
<clears throat> bin kırk dokuz T L. Buna elli lira fazla vermişsin kanka. Buna kusura bakma. Buradan da lincimizi yapalım.
Kanka ben para vermedim ki.
Ee, ha, öyle mi? Tamam o zaman.
<laughs> Ben...
Bu orospular da beleşi yaşıyor. Ben size söyleyeyim ha.
<laughs>
Vallahi diyorum. Vallahi beleşi yaşıyor. Bu Manchester forması takımdır şeydir. Ee, bunu Pudi hediye etti. Hayvan koruma günüydü bugün. <laughs> Sağ olsun abisini getirmiş bir tane şey bunu. Pudi'nin hediyesi bu.
Helal olsun lan Pudi. Helal lan Pudi.
Ya bu orospu nerede? Bunun lan götünde bunun bok vardı.
Ya Allah.
Tamam mı? Bunun götünde boku biz temizlerdik. Daha çocuktu, temizleyemezdi bu.
Bu, bu ne oldu amına koyayım yani?
Ha, Kemal içeriden bağırdı. Kemal abi bitti diyordu amına. Kemal gidiyordu, siliyordu, temizliyordu.
Bak size net diyorum ya, bunu pudralardık ya bunun götünü. Vallahi diyorum bu pişik olmasın diye.
Ya bu ne oldu amına koyayım? Bu ne oldu? Bu ne ya? Bu ne amına koyayım ya?
Büyüdü büyüdü aga. Çok büyüdü, çok büyüdü adam.
Hayır, o üstündeki renkleri de görmüyor ki amına koyayım. Niye alıyor?
Eray ceketi yeşil diye almıştı diyor bak.
Bu şey sanıyormuş onu. Evet, evet.
<laughs>
Görmüyor ki, o rengi de görmüyor.
Bir şey diyeceğim.
Buna bakmıştık.
Ciddiyim bu arada.
Oğlum sende de bak çevirip çevirip aynı şeyleri koymuşlar ha.
Yeşil beyaz siyah sanıyor.
Ben anlamadım ki, linçletmeye mi çalışıyorlar amına koyayım?
Çocuk.
elli kere aynı şeyi koymuş yani.
<laughs> Ali tişört affedersin ama boşlukta daha iyi durmuş.
Oha lan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> <laughs>
Havaya daha çok yakışan ilk kez bir tişört gördüm şu. <laughs> Ali şaka lan şaka. Kardeşim her şeyin en iyisi yakışır.
Helal lan Ali.
Yani dua et, dua et senin yayın değil de bozmuyorum seni.
<clears throat> Hayır hayır valla şaka şaka. Arkadaşlar
Oo bir Kasım'da diyor ne?
Ali de bir Kasım'da yayınını açıyor arkadaşlar.
Aynen öyle diyorum.
Bir ka Ananı sikeyim. Adama baksana be.
Ha siktir ya.
Adamın bir duruşa bak.
Ha siktir ya.
Adamın bir duruşa bak.
Ha siktir ya.
Bir İzmir'in dedikodusu oldu oğlum bu adam. Millet plajlara geliyordu. Bir fotoğraf çekilelim, bir görelim. Kızlara falan göreceksiniz aga.
Ya kanka.
Neyse bu aralar kızlar da demeyeyim de yenge işi var galiba. <laughs>
Kanka bu şey kombini mi?
<laughs>
Anne düşürür kombini mi?
Bu ben söyleyeyim yani.
Kanka. Bak bu şakaları yapılıyor ya bu şakalar. Bak şakaya asla, şaka düşkünüyüz ya biz. Şaka bağımlısıyız biz amına koyayım.
Aynen öyle.
Bak bu çok net.
Bağımlısıyız aga.
Ben buradan varsa abi, uzman varsa tedavi istiyorum artık. Yani bu şaka bağımlı.
<laughs> Şaka yapmayalım artık ne olursunuz ya.
Gerçekten çünkü başımıza... Oğlum bak bu şakaların bedelini hep biz ödüyoruz yine. Dönüyor yine biz ödüyoruz. Bu şaka bağımlılığından lütfen kurtarın beni.
Buraya biz harbiden chatte üç tane farklı kız ismi saydılar lan. Yenge olayları var deyince. Ya şöyle ee, Çağrı daha opsiyonlanmamış. Samet ortağımı opsiyonlamışlar. O opsiyon...
Samet Ortağım opsiyonlandı arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Raksana'ya mı opsiyon almıştı Samet?
Raksana'yı opsiyonladık. Şimdi ona e, vampir dizileri izletiyorum Netflix'ten.
<laughs>
Güneşe çıkmamaya başladı artık, gece takılıyor. Bakalım iyice bir şey olsun.
Çağrı ya Çağrı kendi açıklar arkadaşlar. Ben şimdi bir şey demeyeyim burada.
Ya ne açıklar oğlum, manyak mısın?
Zaman <laughs> zamanı
<laughs> Ben henüz
Hayır kanka bir şey diyeceğim.
geldiğinde
opsiyonlanmadım.
Oğlum adamın niye önünü kesiyorsun ya?
Açıklayacaksan açıkla, gerçek doğru doğru da.
neyde kesiyorum oğlum sanki Allah Allah. Sanki amına koyayım.
Oğlum bir şey demedi ki çocuk.
Ya şunu söyleyeyim ben. Henüz ben kimseyle e, bir münasebet içerisinde değilim. Herhangi bir dur, durumum yok.
Müne, münakaşa.
<laughs> Münakaşa.
Münakaşam, cima vesaire hiçbir şeyim yok. Herhangi bir durumum yok.
<laughs>
Ama buradaki orospu ortam da bu şakaları ittiriyor işte bize, anlatabiliyor muyum? Bunlar yapılıyor yani. Ben kendi yayınımda da yapıyorum.
Tamam da bu, bu bir şey diyeceğim ama buradaki ortam ve buradaki yapılan şakaların aslında senin üzerinden dalga geçmek için amaçlı yapılan şeyler değil. Burada senin mutluluğunu düşündüğümüz, biz de bir gün elinde kolunda bir insan görmek istediğimiz için seni de mutlu, seni de sevgilisiyle huzurlu, evli mutlu çocuklu.
Evet yani. Şimdi
Ben de istemez miydim Kemal? Şurada çayım, çay, çay oldu beyim.
Aa.
Efendim şimdi tamam hanım geleyim efendim.
<clears throat>
Çöp dökeyim ben falan. Ben de istemez miydim? Bu ortam olsun isterdim ama şimdi ne yapacaksın?
Vay.
Yani bu işler kader kısmet. Yani gönül işi aga bunlar ya.
Doğru diyor.
Burada bakmayın makarasını yapıyoruz arkadaşlar ama beyim derken ben demiyorum.
Beyim ne hanım mı diyecekler? <laughs>
Ya oğlum mal mısın?
Onlar beklenti. <laughs>
Ben demiyorum beyim diye. O karşısı bana diyor beyim diye. Hetero ilişkiden bahsediyorum ya. Allah Allah.
Mete oğlum bak şey Mete burada takılıyordu Çağrı bu arada sen.
Eray var.
<laughs>
<laughs> Mete ben en sonunda sana opsiyonlayacağım kanka, haberin olsun.
Sarıyor ama Mete'yi kanka.
Ekipten bir iki kaç kişiyi çalacağız gibi bir bakalım yani duruma göre. Evet arkadaşlar devam devam edelim. <clears throat> Arkadaşlar Kegri'nin gözlükleri doğru yakınlaştırın. Ananı sikim ben çıktım. <laughs> Oğlum ben çıktım lan burada.
Gözümdeki gerçeği gördünüz mü?
<laughs>
<laughs>
Ya duramıyor ya, duramıyor ya.
Orada orada şey yapıyorum değil mi? Bak bu on bin like almazsa Big Boss Life tartışılır falan. Aa yarın toplantı var ha. Unutmayın.
Kanka toplantı var, ben erken uyuyacağım.
Bak orospu yine geç kalma kovulacak. <laughs>
Çağrı Allah aşkına bak.
Çağrı bak, Çağrı lütfen ha, Çağrı lütfen kanka bak.
<laughs> Kanka ne olursun bak.
Adam üç toplantı yaptık, dördüne geç kaldı amına koyayım. Nasıl kaldı? Bak, düşün yani artı bir var olmayan bir toplantıya bile geç kalınmış şekilde hatırlandı bu adam. Bak düşün yani. dört değil abi üç dedi. En son Okan abi yemin ediyorum koyacak kapıya.
<laughs> Ya ben şöyle söyleyeyim. Ya zaman problemim var arkadaşlar. Yani bu bir gerçek artık yani. Bunu artık saklamanın, gizlemenin. Ya herkesin zaman problemi vardır. O yüzden ben mesela birisini beklediğim zaman sinirlenmiyorum. Çünkü bende de var aynı problem. Karşımdakinde de vardır diyorum.
Ama ama
O yüzden daha dikkat edeceğim. Ama bu insanları umursamadığım, işte ciddiye almadığımla alakalı bir şey değil yani, anladın mı?
harbiden öyle enteresan bir dileyleme var sende. Yani hani herhangi bir şey değil, herhangi bir yere yetişmeyi falan değil.
Evet.
Ya mesela dün senin yayında konuştuk ya, mesela R D R oynayacağız <laughs> tamam mı? Yani oyun oynayacağız ya. Yayında oyun oynamak amına koyayım. Ne kadar zor olabilir yani. Yani nedir ya?
Amma oyun bağımlısıymışsınız amına koyayım ya.
<laughs> Ya oyun bağımlılığından değil oğlum.
Bu ne oyun bağımlılığı amına koyayım?
Yani bir birlikte bir şey oynayalım diye. Biz birlikte ne zamandır oyun oynamıyoruz amına koyayım.
Oynamıyoruz, oynamıyoruz.
Şurada hafta sonu dedim ki Jrokez sen ben toplan senin ekip benim ekip atları alalım.
Doğru söylüyorsun.
Tamam mı? Çıkalım yollara.
Doğru.
Bir vahşi batının da yahşi batı mıydı?
Ne zaman o?
Vahşi batı.
Ne zaman?
Ya yapalım bu hafta sonu yapalım mesela ya.
R
İyi hafta
Cumartesi
D R iki
sonu.
pazar.
mi? R D R iki mi?
R D R iki.
Yok bir Jrokez sen birden oynayalım dedik biz.
Ha siktir lan, şakaya bak.
Oo Ali.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Orospu çocuğu.
Ali bunları yayınına sakla, kendi yayınlarına.
Ben sana demiyor mu?
<laughs> Burada bedava şaka yapma bak.
Ali ben sana demiyor mu seksen derece içti kolonyayı diye.
Baba biz bu adam bugün niye bozuyoruz amına koyayım? Ya yapma yapma artık, bozma çocuğu ya.
Ya bir şey diyeceğim, ne ne illa üç santim şakası mı yapalım Kegri'ye, buna mı gülüyoruz?
<laughs>
Doğru söylüyor.
Oğlum geri zekalı. Bak ben demiyorum.
Artık o üç santime gülmeme, ağlamamız lazım. Durum vahim amına koyayım.
Ben bak içme demiyorum.
<laughs>
seksen derece iç diyorum.
Aa bak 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 yine geldi pipi şakası.
seksen.
Kanka geliyor, ne yapayım şimdi, sen üç santim dediğin zaman geliyor yani. Yapacak bir şey yok. Kap peçeteni.
Devam. Ya bu bir şey diyeceğim.
Burada mıyız? Bu noktada mıyız yani?
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bir şey diyeceğim.
Ya baba sikerim seni de, bir tane yok ki normal amına koyayım, bir şey, bir yerini savunamıyoruz ki ya.
Yok yok yok. Öyle mi? Öyle mi?
Yok lan, sana demedim ben.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Bir dakika bir dakika.
Ali tam olarak ne zaman yayınlara başlıyor? Bende delay var diyorsunuz da Ali
A-
Baba
üç aydır yayınlara
Aleniti
tamam tamam özür dilerim.
başlıyor.
Tamam özür dilerim. Özür dilerim tamam özür dilerim.
bir dakika şimdi şu şunla şunu böyle bir <laughs> karşılaştırdığında <laughs>
Ya of. Tamam özür dilerim. Yarrağı yedik ya.
şunla şunu bir dakika biz yani
Sen Çağrı bu arada Kemal'in yeni lakabını biliyor musun?
Keçiyi mi diyorsun?
keçi.
Ke evet açılımını biliyor musun?
Orayı tam yakalayamadım ya.
Kemal en çok izlenen.
Bak amına koyayım. Goat dedim. Goat da bak bu ne amına koyayım ya.
Burada amına koyayım yirmi bin kişiyi
Kendine müzisyenle kamp yaptık Mersin Erdemli. Bu da ayrı bir olay şunu.
<laughs> Abi şuna bak.
Yemin ediyorum.
Kanka bu çok komik.
yirmi bin kişiyi zehirliyor burada amına koyayım.
Bu çok komik bu arada Kemal.
Dur bakacağım bakacağım. Bunu geç baba böyle şeylerde. Tamam burada bundan sonrasına bakmıştık herhalde değil mi? Bu götlerin de herhalde sponsorluğu çaktı şuradan. <laughs> Aşağısını giymiyor pezevenk artık vallahi diyorum bak. <laughs> T L'ye verdiği paraya bak hele. Kendine müzisyenle kamp yaptık Mersin Erdemli. Toprağım. Toprağım. Aa, burası benim evin önü değil mi lan? Aa bir dakika. Eski evin yani.
Selam millet, ben Genç Seyyah. Bugün Mersin'deyiz. Beni kırmayıp gezdirmeyi kabul ettiği için Kemal arkadaşıma teşekkür ederim.
Selamlar Seyyah.
Teşekkür ederim Kemal.
Aga memleket. Memleket. Baba bak ben size diyordum.